Kalben eğleniyor musun kızım? Aa.
Ahmet Yağız, oyun süren bitmiştir. Ahmet Yağız.
Kalben ne yapalım şimdi kızım? Ay orada da bir top havuzu varmış ya. Küçücük ama o Kalben. Gel bak bak şurada daha güzel şeyler var. Oraya gidelim mi Kalben?
Tünelde. Anne bak üst katta tünel var.
Heh. Nerede? Göster bakayım. Üst kat neresi? Ama kum havuzu yok ki.
Nerede?
Ablası kum havuzuna ne olmuş ya? Kumla evet.
Ne?
Kumla ilgili bir problem varmış kızım. Başka zaman gelecekmiş.
Ama kumamızı kapalı.
Evet. Ha, başka bir oyun alanı gelecekmiş Kalben.
Aa!
Gel, gel şu tarafa gidelim gel. Gel Kalben. Aa, bu ne Kalben? Zıp zıp yapalım mı biraz da? Hadi gel zıp zıpa gidelim.
Beni buradan alır mısın?
Senin buradan da alamam ki. Nasıl alacağım seni? Şaşkın mısın sen ya?
Evet.
Aa, Kalben'e bak. Sen nasıl çıktıysan öyle in. Hadi şimdi zıp zıpa gidelim. Ne kadar büyük bir yermiş burası. Kalben. Hadi, hadi biraz da zıp zıp yap bakayım.
Daha çok gidiyor.
Tamam, buraya zıp zıp yap. Hadi zıpla. Hadi bakayım. Kocaman ol. Zıpla, zıpla, zıpla daha fazla. Hızlı Kalben. Ay kalp yoruldu. Kalbencim yoruldu. Kalbuş devam et. Bakayım ne kadar zıplayacaksın.
Hadi bak şimdi.
Bakıyorum. Evet, yap bakayım bir hareket Kalben hemen. Ama dikkatli ol.
Ay şuradakine geçtim anne ben.
Orada ne var orada bakayım?
Kapısı nerede?
Aa. Nere, burası ne Kalben?
Nasıl?
Ha, bakayım atabilecek misin? At bakayım bir. Aa, atamadın ya. Tüh. Kalben bir daha atsana Kalben. Bakayım atabilecek misin? Kalben gel şu aradan seni görüyorum. Gel. Yaklaş Kalben. Yaklaş yaklaş yaklaş. <laughs>
Başka bir yere.
Nereye gidelim başka bir yere? Bir sürü yer. Baksana şuranın güzelliğine. Kocaman bir yer. Aa Kalben şu çok güzel. Buna bindik mi biz ya? Bindik mi ona Kalbuş?
Gemiye mi?
Evet hadi gemiye binelim.
Yine mi kayacaksın Kalben? Gel buraya, başka bir yere gidelim mi?
Burayı çok seviyorum.
Nereyi çok seviyorsun? Burayı mı?
Evet, diğerlerini de seviyorum.
Hadi. Öyle mi kayacaksın Kalben? Evet. Oo, Kalben nasıl kayıyorsun ya? İnanmıyorum sana kızım.
Ben kayacağım.
Hadi kay bir tane daha.
Aynısını kayacağım.
Hadi kay.
Kayacağım.
Bu sefer de buradan kay bari. Oo, evet Kalben geliyor. Kalben şurada da bir yer var. Oraya hiç çıktık mı biz? Gel şu arada gel. Ben buldum gel. Gel Kalben gel gel gel. Gel dur bir dakika. Bak gel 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 gel.
Anne nerede?
Gel.
Anne burada hastane.
Ne orası?
Hastane.
Hastane mi?
Ha, hastane.
Kalben.
Burada da hızlı var. Buraya girmedik.
Kalben burası. Her yerde zıp zıp var ya. Şuralara girdin mi Kalben? Şu, şu aralara. Bak şuralara girmedik ya. Neresi karanlık?
Burası.
Kalben ne, ne var?
Burada öcüler var. Öcü.
Korktun mu yoksa?
Evet. Başka bir.
Kalben eğleniyor musun kızım? Buradan çıkınca ne oyuncakçıya, bugün Kalben'in ödül günü. Bugün Kalben'in ödül günü. Bugün Kalben oyuncak alacak. Oyuncakçıya gideceğiz.
Anne.
Ama Kalben'cim oradan kaydık ya, başka yere gidelim. Baksana şuranın güzelliğine. Gel şuradan kaymadın ki, gel. Gel. Bir kere kay, şuraya gidelim artık ya.
Bitmiştir. Aybüke
Burayı mı sevdin sen?
Nerede?
Ay ayağımı sıkıştı Kalben.
Nerede?
Ben ben bak buradan hiç kaymadın ama baksana buranın güzelliğine. Bak buradan çıkılıyor. Çabuk buradan çık. Orada.
Sen beni kaydır. Şu kaydırağın.
Aa Kalben şuradan gir. Bak buradan gir.
Sen beni şu kaydırağın oradan bekle.
Tamam tamam hadi gir bakayım. Hadi bir. Evet Kalben çıkıyor. Kalben oradan iki. Aferin Kalben'e. Evet üç. <laughs> Kalben ya.
Burası kaydırak.
Aşkım bekle beni dur. Kayacak mısın? Ah yine kayıyor ya buradan. Kaysın bakalım. Aa Kalben.
Aa, gel gel.
Kalben şuna gelsene kızım. Şu yuvarlak. Baksana çok güzel ya. Hadi dön. Dön Kalben. Evet Kalben dönüyor.
Hızlandı.
Kalben dönüyor dönüyor. Çok eğlenceli. Kalben çok eğlenceli.
Bu gökkuş hayvanı.
Gökkuşağı gibi.
Bu gökkuş hayvanı.
Evet.
Bu bizi.
Kalben.
Anne evde.
Gel bak.
Bilmedim bak.
Gel bak, ben buldum başka bir yer. Gel buradan yukarı çıkalım gel. Kalben gel gel gel.
Anne bu sana.
Bak buralarda ne var Kalben?
Anne bak.
Kocaman bir yer ya. Hangisine binelim diye şaşırdık.
Şimdi anne.
Neredesin? Gel şu tarafa bir gidelim gel. Gel bakalım burada neler var.
Anne bu kaydırağa binmedim.
Hangi kaydırağa? Hangi kaydırağa? Ah, orada küçücük bir kaydırak mı var Kalben?
Evet.
Neredesin?
Burası hastane.
Neresi hastane?
Hastane.
Küçücük kaydırak var orada. Onlar bebekler için Kalben ya.
Yok, bebekler için değil.
Mi? Bebekler için onlar.
Değil.
Bakayım neredesin? Yoruldun mu Kalben?
Yok.
Bugün ne var biliyor musun Kalben? Bugün senin ödül günün.
<laughs>
Oyuncakçıdan oyuncakçıya gideceğiz. Ne almak istersin oyuncakçı? Ne alacaksın Kalben? Bana sürpriz mi yapacaksın?
Anne bu. Anne buranın eskiden merdiveni vardı. Merdiveni nerede?
Eskiden mi?
Evet.
Neredeydi merdiven? Burada mı merdiven vardı?
Evet, burada da kaydırak vardı.
Nerede? Ben seni başka bir A V M'ye götüreyim mi?
Hayır.
İster misin?
Ya.
Sen burayı çok seviyorsun ama Kalben.
Burayı seviyorum, ikisini seviyorum.
Başka nereyi seviyorsun?
En büyük A V M'yi.
Can Parkı mı seviyorsun?
Evet.
Oraya mı gidelim bir daha?
Can Parkı, bir de bir de büyük A V M, bir de küçük A V M.
Heh. Heh. Küçük A V M hangisi? Burası mı? Ay Kalben dikkatli ol bak, düştün kızım ya. Acıdı mı sırtın? Hadi bir daha bin.
Sen kafama. Aa, şuna binmedik.
Hangisine? Kalben ona bindik ya az önce.
Bir tane daha bineceğim.
Gel bakalım baban ne yapıyor? Gel babanın yanına gidelim.
Bakmayalım.
Ama buna bindin ya Kalben. Bir daha mı bineceksin ya? Ay. Kalben bugün senin istediğin doktor setini alayım mı sana?
Evet ama bebek setini değil.
Doktor seti mi istiyorsun?
Evet.
Ama bowling oynayacağız, tamam mı Kalben?
Oyuncak ama doktor, doktor, doktor aleti abim kırdı.
Heh. Bugün neyini abin kırdı?
Doktor aleti
Ben ona çok kız. Bir daha doktor aletlerini sakın abine verme, tamam mı?
oyuncak kutusundaydı.
Oyuncak kutuna koy. Yine mi kayacaksın ya? Evet, Elif Kalben'e. Ay Elif. Elif Kalben'e abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Sizi çok seviyoruz. Kalben el salla kızım. Ama el sallamıyorsun. Küstük. Sana küstük.
Bay bay.
Bay bay.
<laughs>
Yine mi kayacaksın ya?
Evet.
Evet, Elif Kalben sizlerden beğeni bekliyor.
Çekil. Çekil.
Ay. Çok eğlenceli değil mi kızım? Gel bir bakalım şurada bak. Heh.
Aa, şunu da takardım. Bir buna, bir buna, bir buna, bir buna.
Ay. Ay şu, şunu bunlara mı tırmanmak istiyorsun? Tırman bakalım. Hadi el salla kalbe. El salla kızım.
Bak, ben, ben sana...
Ama bana bakmıyorsun ki. Küstük sana biz ya.
Ay, küsmedim.
El salla bana o zaman. Hadi bay bay.